Parol ne için kullanılır? Parol, vücudun çeşitli bölgelerinde hissedilen hafif ve orta şiddetli ağrıların tedavisinde etkili bir ağrı kesici olarak kullanılır. Baş ağrısı, diş ağrısı, kas ve eklem ağrıları, adet sancıları gibi günlük yaşamı olumsuz etkileyen ağrıları hızlı bir şekilde hafifletmesiyle öne çıkar. Ayrıca, soğuk algınlığı, grip ve nezle gibi rahatsızlıklarda görülen yüksek ateşin düşürülmesinde yaygın olarak tercih edilir. Grip ve nezleye bağlı ateşin yanı sıra, ameliyat sonrası ortaya çıkan ağrıların hafifletilmesinde de doktor tavsiyesiyle kullanılabilir. Kısa süreli ve düşük şiddetli ağrıların tedavisinde güvenli bir çözüm sunan Parol, reçetesiz temin edilebilmesiyle kullanıcılar tarafından sıkça tercih edilmektedir.
Bu şekilde arkadaşlar, kanalımızda daha çok video görmek için abone olup beğenmeyi unutmayın.